Hello, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Ee, bugün sizlerle birlikte CİTES Skylines sezon bir bölüm beş ile oyunumuza hemen e, büyük bir hızla devam edeceğiz. Şimdi ben e, kamera arkası şöyle bir şey yaptım. Şuraları şöyle küçük küçük ağaçlar koydum. Ee, sonra şuraya terminal yapacağım. Tren terminali. Onun için şuraya Beyoğlu terminali dedim. Ardından şunun adını vermiş miydik onu hatırlamıyorum hani videoda. Hani şöyle şeyler falan yaptım. Bir de şuraya şöyle küçük küçük yollardan yaptım. Çok simetrik olmaması şartıyla. Şöyle şöyle küçük küçük yollardan yaptım. Şimdiki bölümümüzde ise Beyoğlu terminalini yapacağız. Ardından şu bölgeyi alıp şurayı daha da fazla ağaçlandırıp içine böyle küçük yollar yapıp ardından da e, içine böyle küçük küçük oturma yerleri, alışveriş merkezleri falan yapacağım. O zaman hemen hızlıca devam edelim. E, benim şimdi kafamda bir tane şey var, proje var ama o projeyi nasıl yapacağım onu bilmiyorum. Hani yapılması zor bir proje. Ee, he bu arada ses geliyorsa kusura bakmayın, yan tarafta inşaat var. Hani maalesef onu yapabileceğim bir şey yok. Hani camı pencereyi örtsem ölüyorum direkt sıcaktan. Onun için kusura bakmayın. Hemen şöyle şuraya yapalım. Şurada olsun istiyorum. Şu tamamdır. Şuraya da şeylerden yaparım. Ağaçlandırırım. Küçük küçük bir şeylerden koyarım artık. Ee, şimdi buraya koyabileceğim bir şey. Bu çok büyük. Heh, bu olur. Tamam, birazcık da ağaçlandıralım. Arkadaşlar kusura bakmayın, burnum tıkalı biraz. Biliyorum nedense ben de her bir videoda ya burnum tıkalı oluyor ya ne bileyim boğazım ağrıyor. Onun için lütfen kusura bakmayın. Tamamdır. Tamam, bence mükemmel oldu. Beyoğlu terminali.
Heh. Şöyle yapalım. Terminali. Aynen. Oldu. Şimdi hemen bir hızla şuraya gelelim. Şu bölgeye. Ben şu bölgenin bir altyapısını yapayım. Ee, biliyorum buraları böyle bir tık olabilir. Böyle bir tık şey yapmış olabilirim. Ee, böyle bir tık asimetrik yapmış olabilirim ama öyle çok fazla asimetriklik yok bence. Yani zaten dağlık bir yer, engebeli. Düz bir yer yok. Onun için hani şey yaparsam ancak böyle oluyor. Arkadaşlar ben hemen bir şuranın su sistemini yapayım. Zamanımızdan gitmesin. Hemen geliyorum. Arkadaşlar ben burayı tamamladım. Ee, şuraya bir şey vereceğim. İkamet mi deniliyor ona artık bilmiyorum. Şuraya bir yerleşim yerlerinden koyacağım. Şimdi en çok neye ihtiyaç var? Konuta. Konutları bence şöyle şuraya koyalım. Şuradan şöyle şu manzarayı çok güzel olur. Şöyle şurası full konut olsun. Hmm. Bir de e, bence burası ne olsun? Hani arkadaşlar ben buraların isimlerini sallayarak veriyorum hani. Biliyorum hani mesela gerçekte şey öyle değil, ne bileyim mesela gerçekte Beyoğlu böyle değil. Gerçekte Kasımpaşa böyle değil. Gerçekte Üsküdar böyle değil. Üsküdar mıydı o, Üsküp müydü? Ürgüp müydü? Hiçbir fikrim yok vallahi. Burası ne olsun? Ben burayı Pendik yapacağım. Hani zaten sallayarak yapıyoruz. Öylesine isim veriyorum zaten. O zaman burası Pendik olsun. Şuraya da belki şey falan yaparım. Böyle ne bileyim park tarzı bir şeylerden yaparım. Güzel olur. Hmm, çok güzel oldu.
Arkadaşlar bakın ben sizin için bu kadar uğraşıyorum. Editler yapıyorum. Hani biliyorum o kadar güzel editler olmuyor ama yani daha zaten yeni başlıyoruz. Ama arkadaşlar siz de hani birazcık destek olun, ne bileyim like atın, bildirimleri açın, abone olun. Lütfen arkadaşlar. Tam buraya da şey diyelim adını. Pendik. Hı. Tam bakalım şimdi. Elektrik de verelim, elektrik de vermedik. Yukarıya kadar çıkartmışız elektriği. Hem radyo direği var diye çıkartmışız. İyi olmuş. Tamam. Şöyle şuraya kadar getirdim artık. Devamını da yapsınlar. Ben ne yapayım? Şimdi e, şuraya hastane, çocuk sağlığı merkezi, yaşlı bakım merkezi, ölü yakma merkezi, ölü yakma yeri, ölü yakma yeri, ee, bir tane şöyle sağlık ocağı. Sağlık ocağına da geliyorlar çünkü. Şöyle şuraları da koyalım sağlık ocaklarından. Sağlık ocaklarını ben gördüm. Birkaç kere helikopterler falan uğruyor böyle. Hasta masta bırakıyorlar ama hastaneyi hiç görmedim. Yani işte ne olur ne olmaz koydum ben hepsinden. Sonra itfaiye koydum. Şöyle şuraları da koyayım da. Tamam. Arkadaşlar bol bol like atmayı unutmayın. Şimdi bunu da söyleyeyim de. Söylemeden olmaz. Risk yetmiş dokuz mu? Yok daha neler. Adamlar haklı, burada itfaiye yok, hastane yok. Adamlar çok haklı. Adam haklı. Ne yapacağım? Abi burada neden hastaneyle itfaiye yok? Tamam, bir tane şuraya hastane koyalım. Heh. Tamam. Bir tane itfaiye koyalım. Bir tane de polis koyalım. Olmaz böyle. Ne diyoruz? Afet müdahale ekipleri üstünde polis merkezi yok, hastane yok, itfaiye yok. Bu nasıl iş? Tamam, şimdi birazcık ticaret yeri yapalım. Şurası bence komple ticaret alanı olsun.
Şöyle şurası komple. Geri kalanını şöyle yapacağım.
Astrologers report that a devastating meteor will strike the city in the near future.
Ne?
Residents should seek shelter immediately if any is available.
O nereye düşüyor pardon? Düşecek yer bulamamış. Ya düşe düşe buraya mı düşüyorsun gerçekten ya? Neyse bir şey olmaz. Kim burada orman var ama çok değil. Bir şey olmaz. Gelir şuradan helikopter. De ben bir şuraya su mu bağlamadım hiç. Ben şuraya su bağlayayım. Elektrik bağlayayım. Elektrik. Heh. Tamam. Otobüs mü geçiyor? Buradan niye geçmiyor? Burada koskocaman ana yol var. Üç şeritli. Bu hasta olmuş. Niye? O da gürültüden hasta olmuş. Sen niye? He, bariyer yok. Doğru, burada. Bariyer koyalım. Buraya bayı, buraya bayı, buraya bariyer koyacağız. <laughs> Buraya bariyer koyacağız. Konuşamıyorum. Heh. Şu yol boyunca bariyerle ilerleyecek burası. Ne oluyor? <coughs> Kusura bakmayın, öksürdüm. Tamam. Mükemmel oldu bence. Vallahi elime sağlık diyeceğim şimdi burada. Çok güzel oldu. Sen ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Büyük üç şehir attı. Bakayım kaç yolcu var? Yok öyle çok öyle çok yolcu yok diyecektim bunu görene kadar. Ne oluyor burada? Siz ulaşım yoksunu musunuz? Sizin arabanız yok mu? Bu şehrin ekonomisi kötü mü? Bu şehrin ekonomisi çok iyi. Tamam. Mükemmel.
Tamam. Tam bence çok güzel oldu burası. Artık bence şuraya geçebiliriz. Arkadaşlar ben şurayı açayım. Güzelce bir ağaçlandırayım. Sonra hemen kaydı tekrardan başlatırım. Arkadaşlar şu anki şu gördüğünüz tüm alan mesire alanı olacak. Şimdi hemen onu da yapayım. Ben bir güzel ağaçlandırayım burayı. Evet arkadaşlar, buraya ben böyle güzelce bir yeşillerdim, yeşillendirdim işte, hani böyle orman var. Hani bazı yerleri şey böyle sıkı. Bakın. Bakın bazı yerleri sıkı. Bazı yerleri ise şey şöyle seyrek seyrek bir yer oldu. Bence tam orman oldu. Hani zaten ormanlarda da bence böyle. Onun için hemen şimdi ortadan büyük bir tane yol geçirelim. Hmm. Şuradan şöyle bir tane yol alalım. Tamam. Tren yolundan şöyle. Şimdi burayı şöyle bir yaptık mı? Heh. Şurayı şuraya kadar götüreceğiz bu yolu. Tamam. Bence mükemmel, yemin ediyorum. Aa tamam. Şimdi ben bunu buraya bağlarsam otobüsler motobüsler şuradan gidecek, şuradan dönecek, buradan gelecek, böyle gidecek. Değil mi? Onun için bağlayacağız. Ben bu yolun kullanılmasını istiyorum. Kullanılmazsa çok kötü olur. Bağlayışım da mü bağlayışım da bir güzeldir ki benim böyle. Şuna bak. Bu ne? Bu ne? Delireceğim ya. Bir dakika. Bir şey var mı havada? Yok tamam. Kanalizasyon. Nasıl yok? Ay delireceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane şeyimiz var. Merkezimiz var. Yerin altına depoluyoruz. Ama yetmiyor. Delireceğim. Hı, tamam. Şimdi oldu bence. İki tane daha koydum hani bir zahmet olsun. Abi ne, bir şey diyeceğim. Burada neden bu kadar fazla şey var? Siz nesiniz? Sorununuz ne? Yeterli eğitimli çalışan yok.
<coughs> Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buranın temellerini attık. Terminal yaptık. Şuraya yerleşim alanı verdik. Gördüğünüz gibi. Ee, ben bu bölümü burada bitireyim. Daha fazla uzamasın videomuz. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. İyi günler dilerim. Ve son olarak görüşürüz.